Brawl Stars oynuyoruz. Hala fazla Brawl Stars. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hala fazla Brawl Stars videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kamerayı açtım. Şu an Mobizen'den yapıyorum kaydı. Mega kutu hesabımız var. Şöyle göstereyim. Kulüp ismi Tavşanlar. Gelirsiniz siz. Hesabı tanıtayım ben sizlere. Şöyle şeysi var. Kendi hesabım. Yan hesabım. Nita. Colt. Bu El Primo. Çok da bir karakteri yok. Bu hesabın kamerayı kapatma arkadaşlar. Çünkü kamera sığmıyor yüzüme. Ben savaş topunda El Primo ile girerim. Girerim böyle oynarım. Bu arada arkadaşlar gecenin ikisi yine video çekiyorum. Sırf sizin için, sırf sizin için yani. Görüyorsunuz. Evet, şöyle gelelim. Aa, gel şöyle, gel gel gel. Tamam. Ya abi boş ulti attırıyorlar adama ya. Sinir ediyorlar. Lan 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 lan. Heh, attım. İki adamda da şey var. O biraz şey oldu. Neyse. Golü attık. 2-0 kazandık. Ben El Primo'ya bayağı proyum. Şu açıklamayı da bir değiştireyim ya. Bok gibi açıklama. Bileyim. Hoş geldiniz. Geldiniz. Hoş geldiniz. En yüksek kupa 200. 200 yaptım en yüksek kupayı. Evet. Bir daha girmek istiyorum. Yarın güzel bir video geliyor arkadaşlar. Takipte kalın.
Bu arkadaş da Supercell'e bağlamış hesabı. O oraya attı. Yine biz alacağız gibi geliyor bana. Bu arada arkadaşlar sesim çıkmıyorsa kusura bakmayın. Geber. Ya oğlum o Colt bizden değil miydi ya? O Colt bizden değil miydi ya? Neyse gel şöyle. Biz gidelim Shelly ile golümüzü atak. Sen git git, hiç problem yapma. Git şöyle. O kolu falan da takma. Sen onu alırsın. Aynen golümüzü atalım. Mobizen de kaliteli şey yapıyormuş. Kaliteli çekiyormuş. Bundan sonra Mobizen'den yapacağım kaydı. Hep screen recorder'da yapıyordum. Mobizen iyi çekiyormuş. Evet, artı 8 kupa ile birlikte 9 rütbe olduk. Evet, 3 kupa sonra görevler açılıyor. O görevleri ben açarım kardeş. 6'da 6. Evet, giriyor maça. Oo, 2 El Primo. Karşıda da 2 El Primo. Aa, bizim takım, aa, oho, bu maçta 3 tane Türk var. Birisi ben, birisi de Tomar 753, diğeri de Laskopat. Laskopat bizim takımda, Tomar 753 karşı takımda. Tüküreceğim böyle yapacağınız işi. Ya bu ne aga, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Biri izliyor ama şu, büyük ihtimalle bot izliyordur. Atak şuraya. Anam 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 anam. Helal lan sana. Helal sana. Hayırdır lan sen? Ha? Ha? Sen kime artistlik yapıyorsun aslanım? Evet. Bir de baktım ki o da ne? Oğlum 400 canla kurtuldu. Helal olsun lan sana. Şu an çok kritik anlar.
Havadayken attı gol ya. Ben de ama senin üstüne düşeceğim. Hayallerim vardı benim. Oğlum adamlar nasıl oynuyor lan? Nasıl oynuyor? Hepsi oynuyor. Yürüyün gidin oğlum, bakın bakın bana bulaşmayın, bakın bakın bakın. Bakın bana bulaşmayın, ne haliniz varsa görün. Gel Sebastian mı? Sebastian mı? Nasıl yazdıysan onu da artık. Gel yanıma, gol atak diyeceğim de oho sen öldün. Lan bir yürüyün gidin be. Bir salmadınız ya. Şu açayım. Uzatmalar kaldı. Hayırdır sizden? Ha ha ha. Adam mısınız? Abi bu ne ya? Adamlar içimizden geçti ya. Bu ne ak ya? Neyse video uzun olmasın, ben bir durduruyorum kaydı, başlatacağım geri. Evet arkadaşlar geldim ve şu anda yanımıza Arap bir El Primo geldi. Bakalım iki El Primo neler yapacağız. Evet orada Rosa var. Mallık yapacağım. Şu ultiyi şöyle atacağım. Oha mallık yapmadım aslında lan. İyi yaptım çünkü takımı yok ediyorduk aslında. O yok ettik. İşte böyle lan. Adam olacaksınız işte böyle. Ertim hong hong hong. Evet 9 12 yük ne demek? 12 yük. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun lan? He? Sen beni öldürebileceğini düşünüyorsan rüya görüyorsundur kardeşim. İşte böyle. İşte böyle. Takımım birinci oldu. Oho çok mutluyum. Takımım birinci oldu. Evet, görevler açıldı. Hemen görevleri açalım. Açtım. Büyük ihtimalle görevde bir bok yok ama olsun.
Aa, görevler varmış ya güzelce. Neyse ben bu görevleri alırım. Ay, yaparım. Sonra da güzel bir video çekerim. Evet, kulübümüz tavşanlar. Kulübe eklesin sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.